Herkese merhabalar. Ee, Gürcan Partners'tan Avukat Beytin Gürcan, Prag'dan sevgiler. Bugünkü videomuzda en çok soru aldığımız konulardan biri olan Avrupa Birliği'nde hangi ülkede şirket kurmak daha mantıklı, onu değerlendirmeye çalışacağız sadece bir dakika içerisinde. Ee, Almanya ile başlarsak en gelişmiş Avrupa Birliği ülkelerinden biri. Kendi iç marketin büyüklüğü ve e, ekonomik güvenliğiyle ve de demokrasiyle oldukça tercih edilen bir ülke. Ancak yüksek bürokrasi ve maliyetleriyle aynı zamanda da e, zor bir ülke. Bunun dışında Macaristan kurumlar vergisinin yüzde dokuz, Avrupa Birliği'nin en düşük oranıyla oldukça avantajlı, merkezi lokasyonu ve ma- düşük maliyetleriyle tercih edilebilen bir ülke. E, içinde bulunduğumuz Çekya şu anda Prag'da e, Almanya'ya yakınlığı ve yüksek sanayi altyapısıyla oldukça verimli ancak bürokrasisi yüksek olan bir ülke. Polonya iç marketi oldukça büyük e, ve belli ver-, vergisel avantajları da olabiliyor yüzde on dokuz ya da yüzde dokuz oranlarında. Bu noktada Polonya'da tercih edilebilir. Son olarak Estonya'da e, eğer kar payı çekmezseniz kurumlar vergisi avantajı var ancak lokasyon çok avantajlı olmayabilir. Özellikle I T işleri için Estonya daha tercih olabilir. Gürcan Partners'a e, web sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. E, mail ya da atabilir ya da telefona ulaşabilirsiniz. Prag'dan sevgiler.